Bu ne bir kitap ne de bir hikaye. Bu, dünyadan gelip geçmekte olan bir yolcunun notları sadece. Şu dünyada hepimiz birer yolcuyuz. Öğrenmek için geldiğimiz bu dünya, yolculuğumuz sırasında bize birçok bilgiler sunar. Bazen öğrendim dersin, bazen de yaşadıkların bu öğrendiklerine öyle bir ters köşe yapar ki hiçbir şey bilmediğini farkına varır ve tekrardan öğrenirsin. Yeniden ve hiç durmadan, yaşın kaç olursa olsun öğrenmeye devam edersin. Kendimizi gerçekleştirmek için buradayız. Bazılarımız bunu farkına varır ve tüm dünyayı okumaya gayret eder. Bazılarımıza da bu kurduğum cümle bile oldukça yabancı, oldukça sıradan gelir. Bizler doğruları biriktirerek değil, yanlışların ayıklanmasıyla gelişiriz. Ben de öğrenen bir yolcu olarak notlar biriktirdim. Öğrendiğim, öğrettiğim, araştırdığım, okuduğum tüm bilgileri burada biriktirmek ve paylaşmak amacıyla bir yolcunun notlarını oluşturdum. Bazen verdiğim derslerden kesitleri, bazen okuduğum kitaplardan bölümleri, bazen onlarca kitabın analizini, konular üzerinde yaptığım araştırmaları belki birilerine yol arkadaşı olur diye buraya bırakıyorum. İşte bir yolcunun notları. İşte bu yolcunun notları.